Aras Aydın, İbrahim Selim'in programında Melis Birkan'a evlenme teklifini sahte bir sahne provasıyla planlayarak sürpriz yaptığını açıkladı. Daha fazlası için bizi takip etmeyi unutmayın.
Benim lafım ya dedim. O da tam hatırlatırken dur dur hatırlatma ben 2 senedir ezberim dedim. Çöktüm ve benimle evlenir misin dedim. <laughs> Yani <laughs> enteresan bir andı. Şimdi şeylerden biri oldu. Melis dışarıdan geldiği zaman girer duşunu alır abi. Öyle oturmayı çok sevmez, tamam mı? Çünkü dışarının pisliği, ay çok pisim, ay çok... Ben duşa girip canım sen bir şeyler geliyorum canım falan. En korktuğum şey hani onu çünkü hani gerçekten şık bir karım vardı, tamam mı? Şık giyinir çıkar ve eve şık gelir ve tertemiz kokar yani. Hani İstanbul egzozu yaramaz benim karıma yani. Mis gibi kokar gelir yani. Ve ben de o haliyle evlilik teklif etmek istiyorum ona yani. Kafasında havluyla değil mesela. Ama giyindi güzel pürüpak. Hani evet tamam ama kafada havlu. Attı bacak bacak üstüne. Şeydeyiz, balkondayız. Name bilmem ne sen de çok boş yapıyorsun ama bilmem oynuyor. Neydi benim lafım bilmem ne. Abi çöktüm yere. Açtım yüzüğü. Benimle evlenir misin dedim. Böyle yaptı. Lafın o değil. Evet dese falan <laughs> falan gideceğim. Direkt sarılacağım yani. Sonra falan filan diyor. Ay ay bir dakika falan yaptı. Havluyu çıkardı. Kadın refleksi dedim bu yani. Havluyu çıkardıktan sonra evet dedi. Ve ağlamaya başladı. Ben de ağlıyorum falan. Böyle.